Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi yapmış olduğum Ne Yok oyuncağını açacağız. O zaman hemen paketi incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paketimizin iki uç kısmı da tırtıklı ve hemen altında pembe hologram bantlarımız var. Ve paketimizin üzerinde de oyuncağımızın adı yazıyor. Şimdi arkasına bakalım. İçindekiler kısmı var arkadaşlar. 1 sürpriz oyuncak, 2 kurbağa, 3 Barbie eşyası, 4 bilmece. Yani bu oyuncaktan toplam 4 tane sürpriz oyuncak çıkıyormuş. O zaman hemen paket açalım. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Arkadaşlar maalesef elimle açamıyorum. Bu nedenle makasla açacağım. Şöyle kesiyorum. Ve paketimizi açıyoruz. Arkadaşlar içindeki sürprizleri görmeye hazır mısınız? O zaman hemen bakıyoruz. Wow arkadaşlar, mavili sarılı bir şeyler gözüküyor. O zaman hemen dökelim. Bakın, İçinden bir şey kalmadı. O zaman hemen oyuncaklarımızı inceleyelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak böyle bir kutuyla karşılaşıyorum. Gördüğünüz gibi içi sarı, şöyle dışından gözüküyor. Dışı da mavi. Kapağının üzerinde cupcake, kalp ve böyle yuvarlak bir şey var. Şöyle açıyoruz. Bakın çok güzel. Ve devam ediyoruz. Burada bir tane sarı kurbağamız var. Vay canına, simliymiş arkadaşlar. Simli sarı kurbağamız. Ve şöyle bir oyuncağımız var. Bu tavşan saatin içinde dönüp duruyor. Arkadaşlar bu oyuncak bana Alice ve Harikalar Diyarı'ndaki tavşana <laughs> benzetiyorum aslında arkadaşlar. Bu şekilde bir oyuncak ve içinden böyle bir kağıt çıktı. O zaman hemen bunu inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi lastiğini çıkartıyorum. Tabii çıkartamıyorum. Zorlanıyorum arkadaşlar. Şöyle, evet, çıkarttım. Ve şimdi bakalım içinde ne yazıyormuş. Şöyle açıyoruz. Evet arkadaşlar, içerisinden bir bilmece çıktı. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda hangileri hangisi olduğunu size söyleyeceğim. O zaman hadi bilmecemizi okuyalım. Şöyle. Yavaş gider, izi yok. Bir saniye arkadaşlar. Kamera netlerse tabii olacak. Yavaş gider, izi yok. Hızlı gider, toz yok. Arkadaşlar sizden bu bilmecenin cevabını yorumlara yazmanızı istiyorum. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi paketimizin içerisinden çıkanları inceledik. O zaman hemen vedaya geçelim.
Evet arkadaşlar, kendi yapmış olduğum Ne Yok oyuncak paketinden bunlar çıktı. Barbie makyaj çantası ya da farklı bir arkadaşlar aslında bu çok amaçlı bir kutu. Ben bunu aslında arkadaşlar Barbie'ler için yapmıştım. Devam edelim. Bu tavşanlı sürpriz oyuncak. Bu da zaten kurbağamız arkadaşlar. Bu da bilmecemiz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Ve arkadaşlar kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Kendi kanalıma da abone olun lütfen. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.